Evet arkadaşlar, çakmaklı, taklacı çakmaklı part 2. Arkadaşlar az önce şarjım bitmişti arkadaşlar. O yüzden videoyu bitirdik. Yani benim elimde olan bir şey değil hacım bu. Arkadaşlar şimdi ben kuşu yani tekrardan nasıl alacağım planlıyorum şu an. Hayır çok çünkü bir değişik bir durum. Ve arkadaşlar ben şimdi kuşu almayacağım arkadaşlar. Çünkü birazdan babamlar gelecek. Evet, şunu çıkartırsam ağzıma ederler. Gecelerden. Az bir dakika arkadaşlar. Şey kaymış. Oğlum bu ışık niye sana tam gelmiyor? Arkadaşlar normalde ışık şey tam gidiyor ama kuş birazcık arkaya kaçmış. Arkadaşlar şuraya da su koydum birazcık. Önüne zaten bir şeyler koydum. Arkadaşlar bir 5-10 dakika sonra babam buna salma getirecek. Bunu salmaya koyacağım. Ve arkadaşlar bakın bak ben bu kuşu tutabilmek için tam 2 haftadır uğraşıyorum. Ben tutamadım ama yani kuzenim tuttu. Bugün arkadaşlar onların balkonuna düşmüş takladan arkadaşlar. Arkadaşlar kuş galiba sıka girmiş. Takladan abi onlara şeye düşmüş. Balkona. O da yani fırsattı fırsat yani Yiğit bunun peşine koşturuyor. Ben de onu hemen dedik alayım götüreyim Yiğit'e vereyim demiş. Yani hacım iyi yapmış yani. Biliyor çünkü hacı oldu şimdi benim ne kadar kuşları yani hayvanlara yani düşkün olduk ama. Arkadaşlar şu anda şöyle. Arkadaşlar şimdi geçen bir tane hani bir ya şimdi bak ben o videoyu paylaştıktan sonra arkadaşlar birisi benim yanıma birisi geldi şey dedi, kanka sen yalan atıyorsun bence, bu kuş paçalı maçalı değil. Lan bir siktir git. Oğlum paçalı olmasa böyle bir yabani mi var? Sen ne yaşıyorsun amına koyayım? Yani kanka bak böyle bir yabani yok. Sen ne yaşıyorsun birader? Arkadaşlar ben size şimdi kuşu çıkartmadan tam olarak net olarak göstereceğim. Bakın abi şöyle abi. Abi sizi kuşun ayağına soktum, daha ne yapayım ya? Eğer yine inanmayacaksanız hacım dur kuşu çıkartıyorum abi. Çünkü hani orada sırada şimdi inanmayanlar falan oluyor. Hacım. Aşkım seni çıkarsam kaçar mısın? Sen kaçacaksın. Ha, arkadaşlar bir de bu kuş dişi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size ben bunu çıkarttıktan sonra dişi ve erkeği nasıl ayırt edebiliriz onu açıklayacağım size ama öncelikle şunu tutabilmem lazım.
Arkadaşlar baktınız ki eğer bir kuş dişi ise bu kuş bilin ki incedir. Yani elinize tam oturur. Erkekse elinize tam oturamaz ama yani böyle yine böyle ayağında böyle şey yapan. Ayağını şimdi arkadaşlar şuraya sokuyoruz. Böyle ve böyle tutuyorum kuyruğundan. Birazdan şimdi arkadaşlar şimdi size ben hem kuşu nasıl tuttuğumu hem de kuş dişi ve erkek nasıl tespit ederim. Abi bak bu kuş kaçacak. Şerefsiz seni. Sen nereye kaçacaksın sen gındıl? Ha, bu kaçacak bu. Ama durun. Şimdi bak ben onu şimdi acilen tutabilmem lazım ki. Mesela arkadaşlar şimdi kutuyla arada da birazcık mesafe bıraktım ki. Ben onu tutunca kaçmasın şerefsiz. Gındıl. Arkadaşlar ve şimdi bak ben bu kuşa yarın geleceğim. Kaç kilo yem alacağım hacım? 1 kilo 2 kilo falan yem alacağım. Hacı normalde bak ben Eskişehir'de oturuyorum arkadaşlar. Normalde şey çarşıda posta falan oluyor. Keşpir falan var. Bir de ala posta var. Normalde bak ben bugün önce onların yanına gidecektim onları tutmaya. Bugün tam bak ben evden çıkacaktım böyle. Babam da işten gelecekti işte. Kuzenim benim yanıma koşturarak geldi. Kapıyı bir çaldı kanka. Çocuğun yani yüreği ağzında lan. Bak ben şey dedi. Yiğit, sana kuşu tuttum. Dedim, hangi kuşu tuttun lan? Bir baktım elinde çakmaklı. Vay am. Abi yani ben anladım yani. O kaçağı tutmuş. Tamamdır. Benim işim hayırlı uğurlu olsun. Bir de dişi arkadaşlar. Arkadaşlar bak ben geçen şeye gittim. İstanbul'a gittim. Bir tane de şey vardı hacı orada. Şekeri vardı erkek. Tutabilseydim eğer hocam onu size gösterebilirdim ama tutamadığım için gösteremiyorum. Ama arkadaşlar şey yılbaşı yani ara tatil geldiği zaman 15 gün kadar bu ara tatiller oluyor yani. Onlara girdiğimiz zaman ben İstanbul'a gideceğim tekrardan. O şekeri tutacağım. Buna getireceğim. Çiftleştireceğim. Yani inşallah güzel bir yavru falan alırız inşallah. Güzel yavrular. Öyle karışık bir yavru da alabiliriz. Bilmiyorum. Yani sadece kapağını açıyorum arkadaşlar şu an. Niye biliyor musun? Şimdi kaçacak diye tedirgin oluyorum. Ama arkadaşlar eğer kaçarsa yani şimdi bak ben onun üstüne bir anda atlarım. Tutarım yani acaba onu. Şimdi ise arkadaşlar bir onu bir alayım ben. İsterseniz size göstermek kamera düştü. Pardon arkadaşlar. Eğer göster diyorsanız arkadaşlar illa alayım göstereyim size. Hı? 2 dakikada da bir yoruma yazın ya. Araba çok da güzel bir kuş. Hay maşallah. Yani sen kimden kaçtın ya da yani kim attı ki seni? Arkadaşlar bu arada kuşun ayakları çok pis. Ve yani kuş aç galiba. Az önce bir şeyler yedi ama. Ve arkadaşlar kuş hasta da benziyor ama. Yani hasta olmayabilir acaba. Normal bir kuş dışkısına benziyor. Hacı tamam şimdi.
Kuşmuş besliyoruz ama yani biz böyle kuşun falan dışkısına bakmıyorum. Bakın şimdi kuş böyle büzüşmüş duruyor. De bak ben diyorum ki bu kuş net hasta birader. Hemen alıyorum onu farklı bir yere. Oğlum hasta olmayanı zaten ayırmam ki. Ne oldu aşkım? Ne oldu bir tane? Evet, yerini sahiplenmiş o şerefsiz. Ya aşkım sen yerini mi sahiplendin? Arkadaşlar şimdi size kuşumuzu son bir kez daha gösterip kapatacağım kamerayı. Burada böyle duruyor. Ey gındil. Ne oldu? Evet. Hadi bakayım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.